Şimdi bundan 50 yıl falan önce tabii okul dönemi. Şurada trolleybüsler buradan giderdi o zaman bu yoldan. Bu daha oraları doldurulmamıştı. Oradan yol yoktu. Ondan sonra ama bu İş Bankası vardı. Burada bir tane şey vardı. Üst geçit köprü vardı. Bir gün tam yine buradan ben yürürken civ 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 silah sesleri. Ulan herkes kaçıştı. Ben ne olduğunu anlayamadım. Ben öyle <clears throat> ortada kaldım. Şu bankanın bütün camları yere indi. Camlara ateş etmişler. Toz toz olmuşlar. Ondan sonra ortalık sakinleştikten sonra baktık ki bütün bankanın bütün camları yere inmiş. Otobüs durakları buradaydı. Arka tarafta yukarıda varyantı üzeri, yani Kadifekale, Karabağlar türü giden otobüsler buradan kalkardı.
Hiç de bir şey oldu yok.
Ters yönde dururlardı. Şeylerde Alsancak tarafına gelen trolleybüsler de üç kuyulardan gelip buradan geçip buradan giderlerdi. Şimdi işte bu ara tabii o güne göre çok daha iyi dizayn edilmiş vaziyeti var. Görüldüğü üzere ufak bardak 3 liraymış yem.
Yani aramaya başlayacak.
Büyük bardak 5 liraymış. Yani artık kuşlara yem atmak istiyorsan ufak bardak 3 lira. Evet. Evet, kuşlar 500 lira. Yemci de çoğalmış. Ben bilmiyorum yani, o yemci dolu ortalık. Görüyorsun. 1-3-5 değil yani. Adım başı yem. Satan kişi başı. Burası da Konak Meydanı. Daha da önceleri 70 yıl kadar önce trolleybüsler bu Alsancak'a kadar gitmiyordu. Üç kuyular Konak trolleybüsleri bu saat kulesinin etrafından dönüp giderlerdi. Ama işte bu Konak Belediye yapıldı buraya ama galiba depremde hasar görmüş galiba.